Yürüyoruz arkadaşlar, içimde bir telaş var. Bu kutlu gün bizim, zafer düğün bizim. Görüyoruz arkadaşlar, darbeler savaşlar, sırtımız yere gelmiyor bizim. Düşmanız esarete, önderimle karşıyız. Mavi gözlerin gibi biz bu yurda aşığız. Duysun cihan, duysun biriz, duysun bizim bu gökdeniz. Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızım. Türk'ün yolu Cumhuriyet, parla 100 yaşındasın. Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızım. Sensin yolum Cumhuriyet, parla 100 yaşındasın. Yürüyoruz arkadaşlar, bu yolda dik yamaçlar. Zor ne bilmeyiz, biz pes etmeyiz. Görüyoruz arkadaşlar, ufukta bir amaç var. Yerde gökteyiz ve şanlı milletiz. Düşmanız esarete, önderimle karşıyız. Mavi gözlerin gibi biz bu yurda aşığız. Duysun cihan, duysun biriz, duysun bizim bu gökdeniz.
Cumhuriyetimizin 100. yıl dönümü şu anda Bafra'da muhteşem şekilde kutlanıyor. Gerçekten muhteşem. Bütün okullar burada, protokol burada, balkonlar burada, halk burada, vatandaşlar burada. Anadolu Lisesi'nin yukarıdan, Bafra Anadolu Lisesi'nden bu yana yürüyerek geliyoruz. Ama hiç yorgunluk hissetmiyoruz çünkü Cumhuriyet için yürüyoruz. Arkamızda Bafra Hasan Çakın Kız Meslek Lisesi'nin bando takımı. Evet, yıllar sonra bando takımıyla karşılaştık. Evet, çoluk çocuk burada, çoluk çocuk burada. Dededen, nineden, anneden, babadan bütün çocuklar burada. Halk burada diyoruz. Böyle içeriye doğru alıyoruz.
Evet, görmüş olduğunuz gibi bütün okullar burada. Az önce Hasan Çakır Kız Meslek Lisesi'nin bando takımı geçti, trompet takımı geçti. Şu anda diğer okullar burada sırasıyla Türk bayraklarıyla, Atatürk posterleriyle yürüyüş yapıyor. Evet, bugünün küçükleri, yarının büyükleri, Atatürk'ün gençleri buradan muhteşem bir yürüyüş yapıyorlar. Anadolu Lisesi'nin yukarıdan buraya kadar hiç kimse yorulmadı diyoruz. Evet, şu anda Atatürk posterleriyle birlikte gençlerimiz geliyor. Hiçbir yorgunluk yok. Cumhuriyet için yorgunluk yok diyor.
Cumhuriyet!
Yaşasın!
Atatürk!
Teşekkürler gençler. Sayın izleyenlerimiz, biz de okuldayken böyle bayraklarla, Atatürk posterleriyle yürüyüş yapmıştık. Ne demiştik? Yaşasın Cumhuriyet, yaşasın Atatürk demiştik.
Yaşasın Atatürk!
Evet. Nasıl bir duygu bugün?
Çok iyi abi.
Çok iyi. Bu arkadaşımız diyor ki beni çek, kapak fotoğrafı yap dedi. Sizler bunları Bafra55net farkıyla seyredeceksiniz. Tamam mı?
Tamam abi.
Nerede seyredeceksiniz?
Bafra 55.
Cumhuriyet parla, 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 100 yaşındasın.